Öğretmenlerim merhaba. Şimdi Maarif Öğretim Programı'nın karşılaştırmasında ve yeniliklerinde ne yapacağız? Sizinle kaldığımız yerden bu tespitlerimize devam edeceğiz. Peki şimdi ne yapalım öğretmenlerim? Hemen yeni başlığımız olan öğretim programının vizyonuna bakalım. Acaba bazı yerlerde değişiklik olmuştu 2024 Maarif programında. Acaba vizyon kısmında da bir değişme olmuş mu canım öğretmenlerim, bir bakalım. Diyor ki din kültürü ve ahlak bilgisi dersi öğretim programının vizyonu, dinin hayatı anlamlandırmadaki rolünü fark eden, milli ve manevi ahlaki değerleri benimseyen, dinler ve inançlar hakkında doğru bilgi sahibi, farklılıklarla bir arada yaşama becerisi kazanmış bireyler yetiştirmektir. Öğretmenlerin vizyon kısmında genel çerçevenin değişmediğini, aynı kaldığını, sadece farklı birkaç kavramın eklendiğini söyleyebiliriz. Yani vizyon kısmında da Maarif programında bir değişme yok. Değişme yok. Bu şekilde notlarımızın arasına alabiliriz. Peki acaba özel amaçlar kısmında değişen bir şey var mı? Özel amaçlar neydi? Öğrencilerden ne bekliyoruz? Yani öğretmenlerim, biz din kültürü ve ahlak bilgisi dersini bu çocuklarımıza öğretirken neyi edinmelerini bekliyoruz? Gelin birlikte bakalım. 1. İslam hakkında doğru bilgi edineceği yolları ve kaynakları belirlesin. 2. İslam'ın temel inanç, ibadet ve ahlak esaslarını kavrasın. 3. İnanç ve ibadetlerin davranışları güzelleştirmedeki etkileri hakkında çıkarımda bulunsun. 4. Hz. Muhammed'in hayatını tanısın. 5. Hz. Muhammed'in örnek ahlakını kendi hayatlarına yansıtmaları. 6. Kur'an-ı Kerim temel özelliklerini Müslümanlar için değerini fark etmeleri. 7. Belirlenen dua ve surelerin muhtevasını yorumlamaları, ezberle falan demiyor bak, yorumlasın diyor. 8. Ahlaki değerleri davranışlarına yansıtmaları. 9. Milli, dini ve ahlaki değerler ile kavramlar hakkındaki temel düzeyde çıkarımlar yapmaları. 10. Çevresindeki dini yorum ve tecrübelerin farkında olmaları. 11. Farklı dinleri, inançları ve dini yorumlamaları tanımlamaları ve bunlara saygı duymaları. 12. Müslümanların bilim, kültür, medeniyet alanındaki katkısını değerlendirmeleri. 13. Dinin sosyal hayatla kültürel medeniyet unsurlar üzerindeki etkilerini gözlemlemeleri amaçlamıştır. Peki biz 2018 öğretim programında da buna benzer 11 tane ilkemizin olduğunu gördük. Peki biz bunu öğretmenlerim özetle şöyle mi demiştik? Öğrencilerden Din ve ahlaka dair kavramları öğrenen ve farklı dinlere saygı duyan, birlikte bir arada yaşama becerisini edinmiş, istendik öğrenci yetiştirmek demiştik ya, temel çerçevenin bakın burada da aynen korunduğunu söyleyebiliriz. O zaman kanka burada yeni bir şem açmaya gerek yok. O zaman özel amaçlar ne yapılmış öğretmenlerim? Genel anlamıyla aynı kalmış ve korunmuştur diyebiliriz. Peki şimdi gelelim. Din kültürü ve ahlak bilgisi ders öğretim programının uygulanmasına ilişkin esaslar. Arkadaşlar bakın bir önceki başlığımızda öğrencilerden ne beklediği yazar iken uygulanmasına ilişkin hesaplar sevgili öğretmenlerimden, yani sizlerden, öğretmenlerden ne beklediğini yazıyor. Diyor ki canım öğretmenim, sen inşallah göreve başladığında kafana göre ders işleyemeyeceksin. Bak Özgür Hocam sana anlatacak. Birazdan burada ne yazıyorsa ona göre ders işleyeceksin diyor. Gülme. Biz atanmak için burada nasıl ders işlememizi istiyorsa ona göre ders işleyeceğiz öğretmenim, aman dikkat. Gel bakalım. Şimdi din kültürü ve ahlak bilgisi dersi öğretim programında eğitim ve öğretim süreçleri Türkiye Yüzyılı Maarif modeli hedeflenen milli ve manevi değerlerimizi tanıyan, geçmiş bugün arasında bağlantı kurarak geleceğe yön veren yetkin ve erdemli öğrencilerin yetiştirilmesine hizmet edecek planlar yürütüp bu kapsamda dikkat dikkat sevgi, saygı, kardeşlik, dostluk bağlarını güçlendiren vatan, millet, bayrak, şehitlik, gazilik gibi milli birlik ve beraberliği pekiştiren değerlerin öğrencileri zihninde güçlü bir şekilde yer edinmesini göstereceksin. Yani canım öğretmenim aman dikkat. Biz burada öğrencilerimize bağları, insanlar arasındaki ilişki bağlarını ve aynı zamanda öğretmenlerim milli birlik ve beraberlik bağlarını güçlendiren şeyleri öğreteceğiz. Bunumuzu not alacağız. Peki ikinciye bakalım. Beceri temelli olarak yapılandırılmıştır ki hatırlarsan canım öğretmenim biz 2018 öğretim programında da beceri temelliydik. Kitap yazımında, kitap yazımı kısmı bizi ilgilendirmez. O yazarları ilgilendirir ama şöyle bir bakalım. Diyor ki programda yer verilen beceriler, bilişsel süreç, değerler, eğilimler, anahtar kavramları bütüncül bir şekilde kazandırılmasına özen gösterilir diyor. Evet tamam. Bunlar mutlaka dikkat alınacaktır. Ancak dikkat dikkat.
Öğretim programına alana özgü özel ihtiyaçlar gözetilerek bazı becerilerde ana yapıyı bozmayacak uyarlamalar yapılmıştır. Yani bazı değişikliklere gidilmiştir diyor. Örneğin diyor ortak metinde tarihsel bağlamsallaştırabilme becerisi, şeklinde yer alan tarihsel bağlamda değerlendirebilme becerisi, eleştirel düşünme becerisi, düşünme becerisi şeklinde ifade edilmiştir. Yani ne diyor? Bazı kavramları değiştirdik diyor öğretmen. Eleştirel düşünme becerisi, düşünme becerisi oldu diyor. Yani uyarlama. Bazı kavramlarda değişikliğe gittik diyor, haberin olsun. Peki bunun dışında bak burası önemli. 3'e bir yıldız atalım mı? Öğretim programında içerik çerçevesi bölümünde konu başlıklarına yer verilmiş. Peki içerik çerçevesi diye bir şey yoktu 2018'de. O zaman içerik çerçevesi yeni eklenen bir bölümdür, unutma. Konunun alt başlıkları, öğrenme çıktıları ve süreç bileşenleri. Öğretmenlerim eskiden kazanım diyorduk ya, kazanımların maarif programdaki karşılığı öğrenme çıktıları ve bilişsel ve süreç bileşenleri olmuştur. Aman dikkat et. Öğrenme öğretme yaşantıları dediğimizde eğitim durumları dediğimiz kısım, hani ders anlatma kısmı esas alınarak yazarlar tarafından oluşturulabilir diyor. Ha, o zaman bayağı bir değişiklik var. Yeni kavramlar girmiş hayatımıza. Acaba şöyle bir soru gelebilir mi? Maarif öğretim programı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi bu değişikliklerden biri değildir? Bu kavramlardan biri değildir diye sorabilir mi kanka? Bence sorabilir. Biz bunları birazdan sizlerle tespitimizi yaparız, merak etmeyin. Haydi bakalım. Dördüncüye bakalım. Ölçme ve değerlendirme yöntemleri öğrencilerin yeteneklerine, ihtiyaçlarına, özel durumlara göre şekillenir. Yani kanka ne diyor? Bireysel farklılığı mı dikkate al diyor. O zaman buradan çıkan bireysel farklılık. Bilgi ve becerilerin ölçülmesi, değerlendirilmesi, günlük hayatta karşılaşabilecek öğrenciye yönelik işte motive eden dijital, tamam. Bireysel farklılığı dikkat alan çağdaş ölçme değerlendirme anlayışına uygun olacak. Peki burada sıkıntı yok. 5'e bakalım mı? Öğrenme öğretme uygulamaları bazı bölümlerde istenir istenebilir şeklinde iki farklı kullanım görülebilir. Ne demek hocam? Öğretmenler ve ders kitabı yazarları için içerik çerçevesine öğrenme çıktıları işaret eden bölümlerde tercih söz konusu değilken öğretim yöntemleri veya ölçme değerlendirme süreçleri konunun ve sınıfın şartları göz önünde bulunarak tercihte bulunabilir. Yani öğretmenim diyor ki konuyu ve kazanımı Ne yapamaz? Ha, öyle kafasına göre yapamaz. Yazarlar verilen konuyu ve kazanımı yazmak zorunda. Ama diyor yöntem ve ölçme değerlendirme kısmı sınıfın şartlarına göre ister yapar, ister yapmayabilir diyor. Yani unutma, biz programın ögelerini dörde ayırırız ya canım öğretmenim. Hedef, içerik, eğitim durumları, ölçme, değerlendirme diye. Hedef, içerik kısmı yani kazanım ünite kısmını zorunlusun. ÖYT yani eğitim durumları ile ölçme değerlendirme kısmını istersen yapabilirsin diyor. Aman programın ögelerinden birinci, ikinci öge zorunlu, 3, 4 isteğe bağlı diye de ayırabiliriz. 6. Zenginleştirme veya destekleme uygulamaları ihtiyaç şekli halinde sınıftaki farklı öğrenme düzeyindeki öğrencinin ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde planlanabilir diyor. Zenginleştirme, destekleme bölümünde içeriklere ders kitaplarında yer verilmez. Bu bölüm ihtiyaç duyulması halinde e-içerik olarak verilebilir diyor. Yani öğretmenlerim özellikle bireysel farklılığın üst düzeyde olduğu ortamlarda, özel çocuklarımızın olduğu ortamlarda, farklı öğrenme stiline, biçimine sahip olunan ortamlarda e-içeriklerin hazırlandığını söylüyor öğretmenlerim. Bunun dışında Türkçemizin doğru ve etkili kullanımına, öğrencilerin söz varlığına ve bunların geliştirilmesine önem veriliyor. Yani kısacası Türkçemiz eskisine nazaran daha da çok önemsendiği öğretim programında söylenebilir. Peki öğretim kurulu ve ders kitabında, öğretim programında, ders kitabında alana özgü kelimelerin, kavramların ve tamamlamalar Talim ve Terbiye Kurulu'nun mütalası ile uygulamasında konulan din kültürü ve ahlak bilgisi dersi yazım kılavuzuna göre yazılmış. Tamam. Yani anlamlar öyle her şeye göre değil, öğretmenlerim yazım kılavuzuna göre hareket edildiğini söylüyor. Sınıf içindeki uygulamalar öğretmenlerin bu kılavuza göre hareket edeceğini, ilgili kılavuz ve ekinde bulunmayan alana özgü kelime, kavram ve tamlamaların ise kılavuzda belirtilen ilke ve esaslara uygun bir şekilde yapılacağını söylüyor öğretmenlerim. Bunun dışında her bir ünite için kullanılacak süre, ünitelerin işleniş sırası belirlenmiştir. Devam edelim. Bununla birlikte zümre öğretmenlerince öğrenci seviyesi ve çevre şartlarına uygun olarak planlama yapılabilir. Yani diyor ki öğretmenim, sana diyor biz belirli bir süreyi verdik, belirli üniteleri verdik, sıralamayı verdik ama diyor yani zümre üyeleri olarak diğer din kültürü öğretmenleriyle bir araya gelerek diyor bir uygun planlama, yani ufak esnetmeler yapabilirsin diyor. Peki 10. maddemize baktığımızda öğrenme öğretme yaklaşımlarında çevre faktörlerinin eğitim ortamına, Öğrencilerin gelişim düzeylerine, genel kültür, dini bilgi seviyelerine göre onları aktif kılan yöntem, teknik ve stratejiler kullanılır diyor. Yani o zaman biz burada da ne deriz öğretmenlerim? Öğrenciyi aktif kılacaksın diyor. 11. Programda öğrencileri kazandırılması hedeflenen becerilerin gerçekleşmesi için çevre şartları ve imkanları el verdiği ölçüde öğrencilerin dini, tarihi ve kültürel mekanları yerinde tanımaları sağlanır. 2018 öğretim programında da vardı. Öğrencileri geziye götüreceksin diyor. 2018 öğretim programında da vardı. Öğrenciyi aktif kılacaksın diyor. Peki dikkat, dikkat. Aman buraya bir yıldızımızı atalım. Bakın bizim için önemli bir madde geldi. Gerek farklı din ve inanışların öğretiminde, gerekse İslam düşüncesinde ortaya çıkan yorumların öğretiminde olgusal bir yaklaşım benimsenir. Ne demek hocam olgusal bir yaklaşım? Bilimsel demektir öğretmenlerim, bilimsel. Bir yaklaşım benimsenir. Bu bağlamda dinler, inançlar, İslam düşüncesinde yer alan yorumlar, yani mezhep anlayışları, kendi metinleri, kaynakları ve kabulleri esas alınarak öğretime konu edinir. Yani bir mezhebi başka bir mezhebin düşüncesine göre değil, bir dini başka bir dinin düşüncesine göre değil, hepsini kendi metni, kendi açıklamalarına göre dikkat alacaksın diyor. Aman dikkat. Yani tarafsız, objektif, nesnel olacağız. Bilim insanı gibi hareket edeceğiz diyor öğretmenlerim. 13'e bakalım. Dinlerin, inanç ve ibadetlerin öğretiminde bu dinlerin kendi içinde farklı anlayış ve uygulamaları ile ilgili bilgili ihtiyaç duyulması halinde öğretmenler tarafından açıklanır. 2018 öğretim programında da bu vardı. Yani mezheplerle ilgili farklı anlayışlar, farklı sorular olduğunda biz bunu öğretim programına koymayız. Niye mi koymayız? Koyamayız kardeşim, bilimsel bakacağız. Bu yüzden eğer böyle bir çocukların kafasında bir soru işareti varsa bunu sen sevgili din kültürü öğretmenim sen söyleyeceksin diyor bizlere, haberin olsun. Peki 14. Haydi bakalım. İslam dininde yer alan ibadetlerin öğretiminde abdest, gusül, namaz ve benzeri mezheplerin farklı anlayış ve uygulamaları ile ilgili bilgiler ihtiyaç duyulması halinde öğretmen tarafından açıklanır diyor. Yani biz bunlara programa yazmadık. Hanefilikte Abdest şöyle alınır, Şafilikte böyle alınır. Biz bunları programa yazmadık. Ama ihtiyaç duyulması halinde bunu din kültürü öğretmenlerim, yani sizler canım öğretmenlerim ne yapacakmışsınız? Açıklayacak mısınız? Peki haydi bakalım. 15. Programda yer alan sure ve dualar işlenirken öğrencilerin sure ve duaların içeriğine ve verdiği mesajı kavramaları esas alınır. Bu bağlamda sure ve dualarla ilgili kısa açıklamalara ve bunların içeriğini tanıtan metinlere yer verilir. 2018'de de yine böyle bir yaklaşım, anlayış var mıydı? Vardı. Gel bakalım. Öğretmenlerim, din, vicdan, düşünce özgürlüğünü zedeleyici yaklaşım, tutum ve davranışlardan uzak durulur. Bu bağlamda geliyor canım öğretmenim. Şurayı bir yıldızla canım öğretmenim. Notunu al canım öğretmenim. İhmal etme. Dini duygu düşüncelerini açıklamaya, programda yer alan dini pratikleri yerine getirmeye zorlanmaz. Yani öğretmenlerim 2018 öğretim programında dini pratikleri yerine getirme zorlanmaz diyordu. Yine aynısının da gördüğün gibi burada da olduğunu gördün mü? Gördün diye mi kanka? O yüzden aman bak, yani bu kısım değişmemiş. Peki ünite içeriklerin özelliğine göre ayet ve hadislerden, yazılı ve sözlü edebiyatımızdan öğretmenlerim bunlar vardı, okuma metinlerine yer vermek 2018 öğretim programında da vardı. Burada da var. Peki insana, düşünceye, haklara, ahlaki olana, kültürel mirasa saygı çerçevesinde davranmaya teşvik eder diyor. İnsana, düşünceye, haklara, ahlaki olana, kültürel mirasa. Demek ki öğretmenlerim eskiden özgürlüğe, fikriyata, bu sefer haklara diye ufak bir değişiklik yapılmış. 5 tane saygıyı yine buraya getirip koymuşlar öğretmenlerim. Peki din kültürü ve ahlak bilgisi dersi. Öğretim programı kademeli olarak uygulanacağından. Ne demek hocam bu? Hani 2018 öğretim programı topyekün geçiş yapmıştı ya. Aynı anda bütün program değişmişti ya. Ancak demiştim ya maarif programda öğretmenlerim kademe kademe geçecek. Yani 2024-2025 öğretim yılında 1'ler, 5'ler, 9'lar değişecek. Sonra 2025-26 yılında 1, 5, 9 zaten değişiyordu. Bunun yanına 2, 6 ve 10. sınıflar gelecek. Yani demek ki maarif programının tüm kademelerde uygulanmasının tamamı 4 yıl sonunda kademeli geçiş sonrası gerçekleşecek diyoruz. Aman dikkat canım öğretmenim.
Peki bir önceki kademe ile ilgili ön öğrenme eksikleri zümre öğretmenlerince tespit edilir. Yani ola ki diyor hani konuların yerlerini değiştirdik. Bir eksiklik olursa diyor bunu diyor tespit edeceksiniz ve öğrenme eksiklerini gidermeye yönelik etkinlikler yapacaksınız. Bunları bu çocuklara öğreteceksiniz. Ve bunu da diyor tek başınıza değil bir zümre kararı olarak yapacaksınız. Ve bunu herkesin uygulaması noktasında ne yapacak mısınız öğretmenlerim, destekleyecekmişsiniz diyoruz. O zaman hadi gel bakalım canım öğretmenim. Bizim için şu kritik yerlere bir daha bakalım. Değişmelerde 1. Vizyon kısmında bir değişme olmadığını söyledik. 2. Özel amaçlar kısmı öğrencilerden ne beklendiğinin genel muhtevasının korunduğunu söyledik. Öğretmenlerim uygulama yaparken öğretmenlere yönelik olduğunu, burada o bağların, insanlar arası ilişki bağlarının milli ve birliği pekiştiren, öğretmenlerin beraberliği pekiştiren kavramlara çok önemli olduğunu söylemiştik. Öğrencileri aktif kılacak yöntem, teknik, model, stratejileri kullanacaktık. Bazı kavram isimlerinin değiştirildiğini söylemiştik. Örneğin öğrenme çıktısı ismi kullanılıyordu. Öğretmenlerim içerik çerçevesi kullanıyor. Öğrenme öğretme yaşantıları kullanılıyor demiştik arkadaşlar. Peki bunların dışında arkadaşlar bireysel farklılığı dikkate alacağız dedik. Bazı yerler zorunlu, bazı yerler isterse yapabilir diyorduk. Özellikle öğretmenlerim kazanımlar ve içerik kısmı ve sıralamasını değiştirmiyorduk. Ama eğitim durumları, öğrenme öğretme yaşantıları, ölçme değerlendirme kısmında bir değişikliğe gidilebiliyor demiştik öğretmenlerim. Türkçeyi doğru ve etkili kullanacak dedik. Bunun dışında öğretmenlerim din kültürü ve ahlak bilgisiyle ilgili kavramları gerekiyorsa bununla ilgili kılavuzlardan öğrenecek. Eğer bulamadığı bir yer varsa nasıl öğrenilmesi ve bulunması isteniyorsa onu yapacak. Kendi kafasına göre kavram öğrenmeyecek demiştik. Öğrenciyi aktif kılacağını, öğretmenlerim dikkat, öğrencileri geziye götüreceğini ve en önemlisi din, İslam dinini anlatırken Kur'an ve sünnete göre anlatacak. Betimleyici yaklaşım, bilimsel yaklaşım, olgusal yaklaşım olacak. Ama hatırlarsanız mezhepler üstü varken bak şu ana kadar mezhepler üstünden hiç bahsetmedik. Ha, ihtiyaç duyulması halinde Farklılıklara ilişkin soruları yine siz canım öğretmenlerim cevaplayacaktı. Son kısma geldiğimizde dini pratiklerini yerine getirmede zorlamayacaktık. Dua ve surelerin anlamını ön plana çıkartacaktık. Özgürlüğü zedeleyici şeyler yapmayacaktık. Ve öğretmenlerim ola ki programdaki değişikliklerden dolayı sıkıntılar olursa, eksikler olursa bu eksikleri de kim giderecekti? Sevgili din kültürü öğretmenlerim olarak sizler giderecektiniz. Peki canım öğretmenlerim ne yaptık? Dikkat ederseniz Maarif programı kelime kelime analiz ederek, biliyorum yavaş gidiyorsun Özgür Hocam. Kanka yavaş gitmemin sebebi programı hiç bilmediğiniz için hiçbir şey kaçırmayalım diye analiz ede ede gidiyoruz ki çünkü bu sene bu değişiklikleri soracağı için aman buradan soru kaçırmayalım. O yüzden diyoruz. Şimdi Maarif programın ne yaptık? İçeriğini verdik. Bir sonraki videomuzda da Maarif programın kalan içeriklerinde görüşmek dileğiyle.